Merhaba arkadaşlar. Bu tamam mı? Evet arkadaşlar. Ekran kaydedici çalışam, çalıştıramıyordum. Nihayet çalıştı. Şu e, Güngör abinin iltifatıyla başlayayım. Ee, seni izlerken diyor, dinlerken diyor, hanım kulak misafiri oluyormuş. Bana diyor ki bu adam senden daha iyi biliyor borsayı. Öbür dinlediklerin İngilizce artistik sözler konuşuyor. Bu adam en azından Türkçe konuşuyor. Ben bile anlıyorum ne dediğini. <coughs> Boşuna kafa yorma, onu dinle, daha çok kazanırsın diyor. Güldürdü beni de, haklı, doğru söylüyor diyor. Şimdi tabii ki iltifat için teşekkür ederim e, beyefendiye, hanımefendiye. Ancak e, Warren Buffett'ın bu konuyla ilgili bir sözü var. Diyor ki e, şey yaparken, yatırım yaparken yaptığınız işi e, herkesin anlayacağı bir dilde anlatamıyorsanız o işi kavramamışsınız diyor. Onu aradım sabahleyin. E, birkaç tane söz buldum, ondan sonra videoların altına da paylaştım. E, ama o sözü bulamadım. Başka sözler buldum. Sizden daha iyi insanlarla takılmak daha iyidir. Arkadaşlarınızı sizden daha iyi özelliklere sahip olanlardan seçin ki siz de başarılı olun diyor. Onun için arkadaşlar ben de e, arkadaşlarımı kimden seçiyorum az sonra. Ya video uzun oluyor. Ben de sıkılıyorum. Ancak burada eğitim yapıyoruz. Başarılı yatırım, sabır, disiplin, e, ve zaman gerektirir. Ne kadar yetenekli olduğunuz ya da ne kadar efor harcadığınızın bir önemi yok. Ee, bazı şeyler sadece zaman gerektirir. dokuz farklı, neyse bu kısmı geçiyorum. Yani acele ederek yatırım başarıya ulaşmaz diyor. Benim en büyük hatam bu. Benim en büyük hatam bu. Doğru hisseyi alıyorum. üç beş gün gitmeyince satıyorum. Ondan sonra hisse uçuyor. Bu videomuzda arkadaşlar, bu e, analizimizde bu gördüğünüz kanalı tanıtacağım. Anıl Özekşi, Kıvanç Özbilgiç ile algoritmalar, indikatörler, robotlar ve benzeri diyor. Cem Tutar, bu kanalını da tanıtmış olayım. iki üç gündür keşfettim, gördüm. <coughs> Ancak Şunu şu e, algoritmalarla ilgili konuşmadan olmaz arkadaşlar. Çünkü burada e, ilk başta bir arkadaş e, olasılıklar üzerine yapılmış bilimsel deneylerden öyle bir bahsediyor ki neden teknik analizde kazanamıyoruz, neden borsada kazanamıyoruz? Borsanın e, psikolojik altyapısını, o büyüklerin oyunlarını çok güzel deşifre ediyor. Ben öyle anlıyorum yani. Bunlar öyle anlatmıyor da ben onları izleyince kafamdaki e, puzzle'ın bütün e, çıkmaz sokakları, bütün anlaşılmayan konular anlaşılmış oluyor. Biliyorsunuz benim derdim her zaman söylüyorum. Sadece e, hani beni izleyin, e, takipçi kasmak değil. Ben size şeyi gösteriyorum. Yani e, kim iyiyse onu takip edelim, öğrenelim. Türk yatırımcısı para kazansın. Siz para kazanın. Onun derdindeyim. Şimdi burada özellikle rulet üzerinde yapılan çalışma beni çok etkiledi. Yani Avrupa'daki rulette bir tane yeşil var. O yani yarısı kırmızı yarısı yeşil olunca istediği kadar oynansın e, şey yapıyor. E, masa kazançlı çıkmıyor. O yüzden bir tane yeşil yapmışlar. Her zaman masa kazançlı çıkıyor. Ancak e, Amerika'dakiler daha uyanık olduğu için iki tane yeşil koymuşlar. Daha çok karlı çıkıyorlar. Yani siz ne kadar rulet oynarsanız oynayın, ne kadar şey yaparsanız yapın. E, neydi onun adı? Akıl yürütürseniz, şeytanlık yaparsanız, cinlik yaparsanız, üçkağıtçılık yaparsanız, zekayı kullanırsanız, ne yaparsanız yapın, her zaman masa kullan, e, kazanır. Yani elli kere kırmızı geldi, elli birinci kırmızı gelmeyecek diye siyaha koysan yine kırmızı gelme ihtimali yüksek. Şimdi bu Taha Meli Arvas. Bu arkadaş Amerika'da eğitim görmüş. Ee, bununla da bir program yapıyor. Bu videoyu da çok beğendim. Burada da e, o arkadaş kendisi okulda öğretmenlerini buna benzer bir çalışma yaptırdığını, herkes bozuk bir para çıkarıyor. yüz defa şey atıyor. Parayı hava atıyor. Yazı mı gelecek, tura mı gelecek? Sınıfta bunu ispatlıyorlar. Yani otuz kişinin ortalaması elli elli oluyor. Yani kimi elli beş yazı geliyor, kırk beş tura geliyor. Kimi tam tersi oluyor. Ama otuz kişi yüz defa atınca ortalaması elli elli geliyor. Yani siz e, tahmin yürüterek o olur bu olur diyerek e, olasılıklar üzerinden şey yapamazsınız. Para kazanamazsınız. Ben teknik analizin hani teknik analiz elli elli'dir. Yani işte üçgen oldu, yukarı kıracak. Aşağıda kırıyorlar. Bir sefer aşağı kırıp seni zarara soktuğu zaman zaten bütün karını götürüyor. Temel analiz de aynısı. Yani temel analiz bir iyi gelir götürmüyor, iki iyi gelir, geliyor götürmüyor. Seni kandırıyor. Gitmeyecek inancı uyandırıyor. Ondan sonra E, alıyor başını gidiyor. Ben bunu defalarca yaşadım yani son iki üç yıldır. Hala yaşıyorum. on gündür devayı götürmediler. Dün bir vurdu on bir, bugün on bir buçuk oldu. Ama çoğu hisse yüzde yüz, yüzde beş yüz yaparken biz devada takılı kaldık on liradan. Bir türlü gitmedi. Dün ben on seksende sattım. Bugün on bir kırk oldu. Yani demem o ki ya bunların oyunları bitmiyor. Yani aldığınız hisse istediğiniz kadar iyi olsun, istediği kadar tekniğe uygun olsun. İşin içine o yeşil masanın kazanacağı kısmı da koyun. E, puşluğu da koyun. Ben ona puşluk diyorum. Masa her zaman o yüzden kazanıyor. Bunun e, telafi etmenizin yolu da işte Warren Buffett'ın söylediğinden geçiyor. Başarılı bir yatırım sabır, disiplin ve zaman gerektirir. Ne kadar yetenekli olduğunuz ya da ne kadar efor harcadığınızın bir önemi yok. Yani tamam ben hisseyi araştırıyorum, her şeye uygun ama gitmiyor. E, selleci yani günlerce on gün boyunca satlıkta yani yedi yedi otuz arasında tuttular. Artık tak etti. Hatta bir önceki günde altı seksene kadar mı ne çaktılar? Dedim satmayacağım lan, satmayacağım dedim. Sonra yedi kırka onu da postaladım gitti yani. Onun için arkadaşlar e, sadece teknik analiz, temel analiz de yetmiyor. Doğru yerden alıp kademeli alıp sabretmeniz gerekiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu kanalı takip edersiniz. Kanal anlaşılmıştır değil mi? O kadar <laughs> ekranda durdu. Ee, şu kanalı ben yani hisse ismi vermiyor. İşin mantığını almak istiyorsanız Cem Tutar'ın kanalı. Ben bunları kültürlü, birikimli gördüm. Ee, okumuş insanları konuşturuyor. E, piyasaları tahlil ediyorlar. E, finansal okur yazarlık açısından çok şey e, katacağını düşünüyorum. Böyle programların size e, işte kaliteli insanlarla birlikte olun ki seviyeniz yükselsin diyor ya Warren Buffett. Burada da e, doğru insanları takip ederseniz, doğru kanalları takip ederseniz bilinciniz e, gelişir, artar. Onun için bu kanalı bir tanıtayım dedim. O arada da teknik analiz niye tutmuyor, temel analiz niye tutmuyor, niye sabırlı olmamız lazım, niye doğru hissede bile kademeli almamız lazım, niye portföy çeşitlememiz lazım. İşte her zaman masa işin içinde çiş karıştırdığı için masanın kazanmasını istemiyorsanız portföy çeşitlemesi yapın. İhtiyaç olmayan bir parayla, bunları niye tekrar tekrar söylüyorum? Ya ne kadar söylesem de arkadaşlardan şey geliyor. Ya ben hisseyi atıyorum şeyden e, izah etmişim. beş buçukta analiz etmişim. İşte sekiz lira olmuş. Ondan sonra gitmiş almış. Bana diyor ki ne olacak? Ya ben ne bileyim ne olacak? iki buçuk liradan geldi e, sekiz liraya. yüzde iki yüzden fazla prim yapmış. yüzde iki yüz yirmi prim yapmış. Yani dönüp verebilir. Oradan yukarı da götürebilir. Yani R T L B'yi bir liradan bir iki yüzden on liraya götürdü. Yani sekiz kat da yapabilir. Yani kimse düşeceğini garanti verebilir mi? Ya da kimse yükseleceğinin garantisini verebilir mi? İşte burada Warren Buffett'ın dediği devreye giriyor. Sabır. Ee, ihtiyaç duymayan bir parayla almak, firmayı tanımak, korkmadan taşımak, düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek, yükselişleri de yani biraz maliyeti düşür. Bin lot almışsan e, üç liradan beş liradan e, sekiz lira oldu. Yarısını sat, kalan zaten bedavaya geldi. O zaman bırak belki elli lira olur. Ben bilemem ki onu. Onun için alım satım yerlerini arkadaşlar lütfen sorup beni de yormayın, kendinizi de yormayın. Yani ben gerçekten hani e, hisselerin nereye gideceğini kısa sürede bilemem. Bilmiyorum. Evet, izlediğiniz için sağ olun. E, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.